Next Block Gayrimenkul'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet Parlak, hoş geldiniz.
Ben Barış Bulut, tekrardan merhabalar.
Bugün sizler için Kuşadası Davutlar bölgesine geldik. Barış'la beraber bu güzel havayı yakalamışken dedik butik bir site tanıtımı yapalım. Barış'la beraber geldik ama hava ile ilgili bir söyleşimiz olacak. Barış, senden bu bilgileri almak istiyoruz.
Evet, daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi diğer videolarımızda tam olarak Güzelçamlı Davutlar'ın ortasındayız. bin iki yüz elli metre yükseklikteki Samson Dağları'nın eteklerinde bol oksijenli ve havasıyla meşhur olan bir bölgedeyiz. Umarım dilimizin döndüğünce sizlere bu villa hakkında bilgiler vereceğiz.
Evet.
İstersen Ahmet, teknik özelliklerden senden bilgi alalım.
Evet, teknik özelliklere bahsedeceğim ama senin hemen söyleşinin arkasından şunu söylemek istiyorum. Püfür püfür esiyor ya.
Evet, havası, evet, havası çok güzel.
Baksana, hiç terlemedik. Süper. Şimdi teknik özelliklerden bahsedeyim ben. Burada iki yüz elli ila üç yüz on metrekare arsa içinde değişiklik gösteriyor evlerimiz. Tabanda elli metrekare, üst tarafta altmış metrekare, toplamda net kullanım yüz on metrekare. Brüte geçersek brüt olarak da yüz elli metrekare veranda ve havuz kullanımımız var. otuz metrekare bir e, özel havuzumuz var. üç metreye on metre. Başlıca özelliklerimiz bunlar.
Evet.
İstersen otopark bölgesine seninle beraber geçip bir tanıtım yapmaya başlayalım mı?
Evet, dilerseniz.
Hadi geçelim.
Evet, merhabalar tekrardan. Evet Ahmet, istersen iki adet evimiz kalmıştı opsiyon olarak.
Evet.
Bu iki yüz elli metrekare olan evimizin bina etrafında beraber gezelim, izleyicilerimize gösterelim.
Dolaşalım. Buyurun.
Evet, iki yüz elli metrekare arsa içerisindeki bu villamızın peyzaj çalışmalarını ve dış görsellerini sizlere gösterelim. Güzel bir otopar- otoparkımız var. Yine otomatik kumanda ile açabileceğimiz bir otopark düşünülmüş burada.
Evet. Antrasit renkte.
Evet, buradan otuz metrekare havuzumuzu izleyicilerimize göstermeni rica edeceğim Erkam.
Burada da Barış bütün motorlarımız, denge tanklarımız.
Skimmer'lı bir havuzumuz var.
Evet. otuz metrekare demiştik. Yine e, tekrar vurgulayalım. üç metre, on metre, otuz metre.
Evet.
Burada da aynı şekilde havuz başına güneşlenebileceğimiz, işte yatıp <laughs> zaman geçirebileceğimiz burada güzel bir alan bırakılmış. Buradan da Barış söylemeden geçemeyeceğim.
Evet Erkam, izleyicilerimize zaten drone görüntülerini mutlaka göstereceksindir. Buradaki bu Samson Dağları'nın eteklerini mutlaka izleyicilerimize şu an gösteriyorsundur diye düşünüyorum.
Evet. Şu an gösteriyor tabii ki de.
Evet Ahmet, sen de dinlendin.
Dinlendim. Ben e, izleyicilerimizden özür dileyeceğim. Sesim biraz kötü.
Evet.
Üç gündür e, vitaminlerle falan ayakta duruyoruz ama yine de bugün bu çekimi yapmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Seninle beraber bu sahaya çıkmamız gerekiyor diye seni yalnız bırakmadım.
Evet. Emeğine sağlık.
Erkam'ı da kırmadım, geldim. E, sesim için özür diliyorum sizden. Burası da veranda alanımız.
Evet, burayı veranda alanımız. Ahmet, istersen iki yüz elli metrekare arsamızı izleyicimize gösterdikten sonra istersen ikinci evimize üç yüz on metrekare olan arsamızı ve evimizi köşe parseli gösterelim.
Evet. Köşe parsel. Evet. Erkam'la beraber adım taşlarından istiyorsan oraya geçelim. Oranın hem dış cepheleriyle ilgili evin dış cephesi ve bahçesini tanıtalım. Sonra da evin içine girelim.
Evin içerisine girelim.
Hadi geçelim Erkam.
Evet, köşe parsele geldik. Köşe parseldeki direkt otoparkımızdan izleyicilerimize bahsedelim. Evet, burası otoparkımız. Yine tek araçlık bir otoparkımız mevcut. Yine e, kumandalı bir otoparkımız var.
Evet. Burada
Ahmet, bu görmüş olduğumuz çevre aydınlatma.
evet, bu çevre, çevre aydınlatmalardan bahsedelim. Burada bütün evler müstakil parsel.
Evet.
Kimsenin kimseyle bağımsız, bağımsız parsel yani. E, ayrıyeten aidat ödemiyorlar. E, bunların hepsi de aydınlatmaların hepsi akşam yanıyor ve hepsi güneş enerjili.
Elektrik parası.
Firma tarafından böyle düşünülmüş.
Evet.
Kimseyi kimseyle e, muhatap etmiyor. E, çevre aydınlatma geldi, para toplayalım falan ödeyelim gibi bir sorun yok.
Ortak sulama yok.
Herkes tabii herkes müstakil kendi parselinde.
Hayır.
Birçok müşterimiz zaten böyle müstakil parsel arıyor, arıyorlardı.
Evet.
İşte size ev.
Su sayacı ayrı, elektrik sayacı ayrı, aidat derdimiz de yok.
Tabii ki de. Evet. Barış. Bence Erkan bu esintiyi çekmesi lazım şu an.
Evet. Evet, havasından bahsetmiştik sizlere. Sürekli bu şekilde güzel bir püfür püfür esiyor bahsetmiş olduğun gibi.
Baksana püfür püfür esiyor. Tişörte bak. Ağaçlara bak.
Evet.
Süper abi. Hele bir de dön şöyle gel. Gel. Bir de buraya dön. Buradan daha da boğazdan acayip esinti var.
Zaten bugün çekime başlayamadık arkadaşlar. Orada bir oturduk. Sağ olsun e, buradaki arkadaşımız bize bir su kahve ikram etti.
Kalkamadık.
Bir saat oturduk. <laughs> Bir şekilde kalkamadık. Hava güzeldi. Böyle artık hepimiz mayıştık. Dedim ki arkadaşlar bir an önce başlayalım çekime. Evet.
Evet, burası köşe daha çok esiyor ve altmış metrekare üçgen parsel. Havuzumuz da burada üçgen. Barış. Metrekare olarak e, ondan bir tık ufak havuzumuz. Ama burada bahçe metrekaresi büyük. Ve dış cepheden istersen bahsedelim seninle beraber.
Evet, dış cephede alt tarafta çok güzel seramikler kullanılmış. Doğal taşlı seramikler kullanılmış. Ee, yukarıda da yine e, fileli sıvamız var. Füme ve e, krem renginde boyanmış ve gece aydınlatmamız var. Bu ayrıntıyı gösterelim. Burada muz ağaçlarımız.
Burada burada veranda alanımız yine onunla aynı. Veranda alanlarımız gayet oradan baktığın zaman havuz başı kullanabileceğimiz ve buradan servis penceresi bırakmışlar. Gölgede de kullanabileceğimiz bir veranda alanımız mevcut.
Yine ilerleyen dönemde burası Kış bahçesi olarak da değerlendirilebilir.
Ön tarafta hemen bir örneğimiz var.
Evet, ön tarafta yapmışlar.
Ön taraftaki ev sahibimiz hem havuzu hem de e, burada kış bahçesi alanı yapmış. E, birçok yerde. Detaylandırmış kendisi. Gayet de güzel düşünülmüş. Metrekare olarak da artıya geçiyor.
Evet, bahçemiz bayağı büyük. Top oyna.
üç yüz on metrekare.
Evet, top oyna. Çocuklar top oynasın.
Evet. Geçelim Erkam senle beraber evin içine detaylara girelim. Hadi. Evet, tekrardan merhabalar Erkam. Biz geldik.
Tekrardan merhabalar.
Terliklerimiz hazır. Misafirlerimize, gelen misafirlerimize hemen <laughs> hazırız yani.
Her şey hazır.
Evet. Ev ufak çıtır eşyalı. Güzel.
Evet.
Yazlık konseptinde döşenmiş. İstersen gel salonumuzdan başlayalım.
Evet, salonumuzdan başlayalım Ahmet.
Demiştik elli metrekare evimiz.
Taban elli, üst kat altmış, yüz on net.
altmış yüz on metrekare net kullanım var. Brütte yüz kırk metrekare kullanımımız var.
Evet. Ya Ahmet, bugün çekim yapmaya çalışıyoruz ama o kadar güzel bir havası var ki.
Mayışıyoruz burada.
Yani şurada oturduk, Erkam iç görsel e, fotoğrafları, e, iç videoları çekiyordu. Kalkasımız gelmiyor. O kadar güzel bir e, havası var.
Nasıl sesi?
O kadar güzel bir esintisi var.
Erkam da uyuyacak şimdi.
E, normalde biz burayı normalde biz burayı çoktan çekip gitmiş olmamız lazımdı.
Yani biz saat birde buraya geldik.
İki buçuk, iki buçuk saattir buradayız.
Şu an saat üç buçuk.
Ama ev, evde de
Halen daha evin içini çekemedik.
evde de evde de bir şey var. Ee, bir, bir doku var evde, bir hissiyat var yani. Evin içinden böyle çıkasınız gelmiyor.
Evet.
Ee, içerisi de çok ayrı bir serin.
Serin, çok serin.
Ee, yani mutlaka kullanılan yalıtım malzemelerinden de olabilir. Ya da gerçekten de günün yirmi dört saati burası bu şekilde e, esiyor.
Baksana perdelere.
Yani işin Türkçesi işin Türkçesi biraz tembelleştik bugün.
Şu klimaya gerek kalmıyor be. Evet.
Neyse, konuya girelim istersen. Evet, tabanda altmışa yüz yirmi güzel seramikler kullanılmış.
Evet.
E, renk geçişleri çok güzel. Burada televizyon ünitemiz e, oluşturulmuş. Mobilyadan güzel bir televizyon ünitesi oluşturulmuş. Yine arka tarafında güzel bir alçı ile sonlandırılmış bir desen boyamız var.
Evet.
Değil mi Ahmet?
Evet, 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 evet.
Evet.
Dekoratif boya tarzında görüntüsü ama altı sıvı yapılmış, gayet de güzel. Ahşap dikmelerle beraber. Antresit, ahşap, e, gri tonları zaten hepsi şeyde, fayansta var. O fayans rengini koltukta, yerlerde, her yerde ambiyans yapmış. Fark et, ben bunu fark ettim yani.
Geçişler çok süper olmuş. Evet.
Dolap kapakları olsun. İstersen gel salona geçelim, şey, mutfağa geçelim Barış senle beraber. Burada ada mutfağımız var.
Yine servis camımız var. Ee, evet, dışarıya servis yapabileceğimiz.
Dışarıya servis yapacağımız havuz başına. Burada tavana kadar depolama alanlarımız mevcut. Burada izleyicilerimize gösterelim bu şekilde.
Evet.
E, artık yeni yapılan evlerde e, tavana kadar e, yapılıyor. Bence de çok şık ve anlamlı oluyor.
X-Large dolap yapmış.
X-Large dolap yapmış. Yine e, çimstone kullanılmış. Tezgahımız çimstone.
Evet.
Kullanılan malzemelerimiz Ahmet, istersen sen ismini söyleyebilirsin.
Efendim?
Bu şekilde.
Vitrifiyelerin hepsi ankastre ürünler.
Evet. Evet.
Burada E C A kullanılmış. Birçok yerde. Kale marka e, vitrifiyeler var yine aynı şekilde.
Evet.
Tuvaletlerde, banyolarda onların hepsini birlikte tanıyacağız.
Burada evet, burada güzel bir ada mutfağımız, ada masamız. Burada çoluk çocuğunuzla, torunlarınızla e, kahvaltı, yemek, e, çay içerken vakit geçirebileceğiniz bir alan düşünülmüş.
Kahvaltı yemek yiyebilirsiniz. Burada izleyicilere belki taban oturumu ufak gelmiş olabilir. Bu evimiz yazlık konseptinde arkadaşlar.
Evet.
Yazlık konsepti bu.
Evet.
Püfür püfür esecek, ufak bir salon, mutfak olacak. Zaten veranda alanımız geniş, havuz alanlarımız çok geniş. Vakitimizi orada harcıyoruz zaten.
Evet, günün e, burada merdiven altında depolama alanlarımızı izleyicilerimize Erkam'dan rica edelim, gösterelim.
Yatmaktan yatmaya. Erkam sen böyle geç.
Çamaşır makinemiz oraya konumlandırılmış. Burada ayakkabılık mevcut. Yine bu tarafta ayakkabılığımız mevcut.
Vestiyer alanına yine kapak yapabiliriz istenirse.
Evet.
E, o opsiyonel. Bir de senin arka tarafında bir kitaplık var. Orayı da istersen.
Evet, burayı da izleyicilerimize Erkam gösterelim. Burada çok güzel bir kitaplık niş tarzında köşeyi çok iyi değerlendirilmiş.
Orası da unutulmamış. Evet, ışıklandırmayla beraber.
Evet Erkam, istersen izleyicilerimize alt kattaki tuvaletimizi gösterelim.
Ürünler dediğim gibi kale, yine E C A ürünler kullanılmış. Ankastre ürünler burada birinci sınıf. Seramiğine kadar, asma tavanına kadar. Ya ürünlerin hepsi bakarsan ee, şirin ve kullanışlı bir ev olmuş.
Çelik kapımızın etrafında da çok güzel yine e, seramiklerle döşenilmiş
Burada da yine ahşapla şöyle baktığın zaman bütün Siemens'in elektrik tesisatlarını kullanmışlar.
elektrik panomuz. Evet.
Ve elektrik panosunu da böyle ahşapla kapatmışlar.
Şirin ve sıcak bir ev.
Evet. Çıkalım yukarı. Hadi gidelim.
Erkam merhabalar. İkinci kata doğru çıkıyoruz. Çıkışta ne diyor burada Erkam? Mutlu olmak için harika bir gün. Evet, mutlu olmak için her gün bu şekilde güne başlayalım diliyorum. Her şey seninle güzel. Burada da çok güzel çerçeve içerisinde güzel bir anlam.
Bunları neden yapmış?
Neden yapılmış?
Ben hemen senin sözüne bir artı katmaya geldim. Bak bunlar şeylerle beraber fotoğrafları taksın, ee, ev sahipleri kendi anılarını yaşasın diye ben böyle bir çerçeve yaptım diyor.
Mantar tablo.
Tabii mantar tablo tarzında yaptım diyor. Bastığın zaman, şeyi taktığın zaman burada her şey seninle güzel.
Fotoğraflarını.
Mesela eşiyle beraber, burada çocuklarıyla beraber işte böyle bir,
Anılarımızı bu çerçeve içerisinde biriktirelim.
bence çok güzel bir şey.
Evet, burada gün ışığı alabileceğimiz iki tane merdiven boşluğunda penceremizi evet, yukarıdaki sol taraftaki ilk odamıza geçiş yapalım.
Burası en ufak oda Barış. En ufak odamızdan da buradan istersen hem cırcır böceklerinin sesini hem de doğa ve deniz manzaramızı gösterelim istersen izleyicilerimize.
Gösterelim. Erkam'dan rica edelim.
Evet. Deniz manzaramız burada mevcut. Tabii biz buna deniz manzarası vurgulayarak deniz manzaralı bir ev demiyoruz ama deniz manzaralı bakarsan.
Deniz manzaralı.
Metrekare olarak on iki metrekare odamız.
Evet. Pimapenler Ahmet, renkleri çok hoş.
Hı hı.
Bütün e, evimizde elektrikli panjur sistemimiz var. Ondan bahsetmek istedim.
Evet.
Burada tavanda çok güzel e, ledler düşünülmüş. Amber ve gün ışığı.
Bir de duvar kağıdımız var.
E, evet. Geçişler çok iyi. Yerdeki laminat rengi çok iyi.
Kapılarımız lake beyaz.
Evet.
İstersen diğer ufak odamıza geçelim.
Yukarıdaki ikinci odamızı Erkam'dan rica edelim.
Yine tek kişilik burada yatak düşünülmüş. Ama istenirse bunlara iki kişilik yatak artı dolap gayet de rahat oluyor. Hepsinin T V üniteleri gayet büyük odalar.
Duble yatak da koyulabilir.
Tabii.
İstenirse dediğin gibi bir yirmi, bir yirmi bile buraya iki tane çok güzel. Mesela bu bir metrelik yatağımız.
Bir. Bir de buraya gelse Barış.
En bire iki.
Hem geçiş alanı oluyor hem gayet büyük kalıyor.
Evet.
Yazlık konsepti olarak bence ideal odalar.
Odalar çok bence ideal.
Yine burada baktığın zaman ledlerle böyle niş yapmış.
Kullanışlı.
Yani burada saksılar, ufak saksılar, ne bileyim her şekilde kullanılabilir.
Ya da aile fotoğrafımızı koyabileceğimiz bir alan düşünülmüş dediğin gibi.
Evet. Burası ebeveyn odamız. Yine aynı şekilde. İstersen Erkam sen Barış'a doğru dön. İlk önce şu tarafı bir gömme dolabını ben bir göstereyim sana. Evet, burada gizli bölüme yatak odasına böyle bir gömme dolap yapılmış. Çift kapaklı. Şimdi kapıdan Barış tarafına dön ki o sana yatak başlığından bahsetsin.
Evet, yatak başlığımız çok güzel bir duvar kağıdıyla sonlandırılmış. Ee, ben renk olarak da beğendim açıkçası. Ee, burada çift kişilik bir yatağımız konumlandırılmış ve tam karşısında da televizyonumuzu izleyeceğimiz alan düşünülmüş. Burada ebeveyn banyosunu izleyicilerimize Erkam senden rica edelim gösterelim. Ahmet zaten armatürlerden bahsetti.
Burada doğalgaz tesisatı yok ama burada e, yerden ısıtma da yok. Onu izleyicilerimize söyleyelim.
Evet.
Burada yazlık sistemi olduğu için yerden ısıtma yapılmamış. Zaten bir iki sene anca buraya doğalgaz gelir.
Mutlaka gelecek.
Ee, onunla ilgili e, yaz kış yaşama uygun tabii ki de ısı pompası takılabilir ama yazlık konseptinde kullandıkları için yerden ısıtmayı düşünmemişler.
Erkam, aşağıya gidelim ve aşağıdaki kapanış konuşmamızı yapalım, olur mu?
Yapalım hadi.
Evet, kapanış konuşmamızı alt katta salonda yapmak istedim Ahmet.
Evet.
Ee, yine oturduk farkındaysan.
<laughs> Püfür püfür esiyor ya.
Ha bak buradan şuradan esiyor ya.
Acayip bir esinti var burada.
Evet.
Esintiyi yakalayıp oturdum ben.
Valla ben de kalkasım yok ya gerçekten.
<laughs> Çok iyi.
Burası beni çok
Hakikaten de çok e, havası çok temiz.
gerçekten.
Yani biz bugün e, çekim yap- yaparken hakikaten de zorlandık yani. Çünkü e, çok rahat, çok temiz bir havası var. E, insanın oturdukça oturası geliyor.
Ya sabah başım ağrıyordu benim. Şu an baş ağrısı kalmadı bende.
Evet.
Biz ofiste kapalı alanda ne yapıyoruz abi? Klima açıyoruz değil mi?
Klimanın altında mahvolduk.
Evet.
Üç tane kapı açıyoruz, esmiyor. Ki çapraz. Burada karşıdan düşün, esen bir tarafı yok yani.
Bu
Bana nasıl püfür püfür geliyor ben anlamadım.
sadece bu pencerede şu e, kapımızda penceremiz açık.
Hı? Yani arkama esmesi lazım.
Evet. Bu klima buraya e, görsel amaçlı takılmış olarak düşünüyorum ben o zaman. <laughs>
Bence de.
Evet, Kuşadası Davutlar Mahallesi'nde e, yeni bir e, videomuz için bugün sizlerle beraberdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, yeni bir e, portföyde, yeni bir e, tanıtımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Selamlar.
Selamlar diyorum. Görüşürüz.